Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlere The neydi? The Forest nasıl, yani son güncelleme nasıl yüklenilir onu göstereceğim. Videonun description bölümünde The Forest'ın indirme linkini vereceğim. Torrent'ten indireceksiniz arkadaşlar. Şurada linkim var. Orada. Şimdi şuna gir. Sizde şöyle inecek. Buna çift tıklayın. Continue ve böyle sayfa karşınıza gelecek. Torrent kapa. Şimdi şu ortadakine tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz. Çalıştır. Buradan bir yeri seçebilirsiniz. Ben olduğu gibi kalsın diyorum. Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim değişik gelebilir. <clears throat> Yani öksürüğümü duysanız, bakın öksürüğüm <coughs> işte böyle. Çok fenayım. Ha, doktora gideceğiz hemen. Doktora gitmeden bir video çekeyim dedim. <clears throat> Hadi. <coughs> Ay, özür dilerim arkadaşlar. Hadi ya. Şimdi gelen reklamları kapatın. Bu şekilde. Sonra devam etmek için bir tuşa basın diyor. Ben enter'a basıyorum. Yine reklam geliyor. Bunu da kapatın. Ve buraya Play the Forest geliyor. Buna sağ tıklayın. Özellikler deyin. Uyumluluk. Bu programı yönetici olarak çalıştır. Uygula. Tamam. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.